Merhaba arkadaşlar, ben İrfan Güneş. Bugün basit gibi görünen ama hayat kurtaran germe, esnetme hareketleri yapın. Bölgeye geçtiğinizde de o bölgeyi hafif kilo çok tekrarla ayrıca ısıtın. Ağırlıkları doğru seçin. Sizin için en doğru ağırlık hareketi bozmadan yapabileceğiniz ağırlıktır. Daha fazla ağırlıkla yaptığınızda hem çok faydasını görmezsiniz hem de sakatlanma riskini artırırsınız. Antrenmana konsantre olun. Son jenerasyonun çok yaptığı telefon, aşırı muhabbet gibi şeylerden kaçının. Hele antrenmanı yaparken ağırlık çalışmalarında arkadaşlarınızla şakalaşmayın. Çünkü ani bir konsantrasyon kaybı sizin sakatlanmanıza neden olur. Programın dışına çıkmayın. Hocanız program verdiyse o programı takip edin. Bir şey soracaksanız da oradaki insanlara değil, hocanıza mutlaka sorun. Tüm hareketleri yaparken belinizi mutlaka iyi koruyun. Belinize yük bindirmeyin. Hareketleri bu anlamda doğru yaparsanız daha çok sık sık rastladığımız bel fıtığı riskini de önlemiş oluruz. Bu konuları ayrı ayrı neden öyle olduğunu ileride açacağım. Başka bir videoda konuşuruz. Hoşça kalın arkadaşlar.